Chp İzmit İlçe Başkanı Selman Yıldırım her ay düzenleyeceği değerlendirme toplantılarının ilkini gerçekleştirdi.
İkinci kez doğru söylememiştir. İzmit, Kocaeli vergisel anlamda Türkiye'nin en yüksek vergisini veriyor. Kişi başına 24 milyon TL kişi başına vergi veriyor. Geriye gelmesi 1.6 milyon. Yani çok düşük bir rakam.
İzmit Belediyesi'nde yapılan meclis toplantısını değerlendiren Yıldırım, Vali Ercan Topacı'nın soruşturma için izin vermesini istedi.
İkinci kez doğru söylenmiştir. Diğer doğru söylemediği konuyu da yine bundan sonra Sayın Valimizin belediye başkanı ve ilgililerle ilgili soruşturma izni verilmesi. Bu kadar açık olmasına rağmen eğer Sayın Vali belediye başkanına ve ilgili yöneticilere soruşturma izni vermezse ben de ondan sonra buradan yine bir basın toplantısıyla Sayın Valinin AKP'nin Kocaeli'nin 8. milletvekili olarak ilan edeceğim.
Yıldırım'ın eleştiri oklarında İzmit Belediyesi vardı, Başkan Nevzat Doğan'a yüklendi.
Elektrik dilekçe vermişler. Şirket kaşeleriyle başka bir şeyle. 35 tane esnaf bu hizmetten memnun olmadığını ve bu hizmetin doğru olmadığını belediyeye bir dilekçeyle bildirmişler arkadaşlar. Belediye başkanı dün ikinci kez doğru söylememiştir. İkinci kez doğru söylememiştir.